Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün çok güzel börek tadında bir kek yapacağız arkadaşlar. Patatesli kek tarifimiz, hemen malzemelerimi hazırladım. üç tane yumurtam, bir tanesinin sarısını ayırdım. Yüzüne kullanacağız. Şöyle yumurtamızı hafif bir çırpayım hemen. Çok çabuk hazırlayabileceğimiz bir tarif. Yeterli. Şöyle bir su bardağı, iki yüz miligramlık bir su bardağı kullanıyorum. Sıvı yağ, bir su bardağı süt. Şöyle tekrar bir daha karıştırayım. iki tane patatesimi küçük küçük doğradım arkadaşlar. Bir tutam maydanoz ve iki üç dalda dereotu koydum. Dereotunu ben çok sevdiğim için sevmiyorsanız koymayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine pul biber, karabiber ve tuz. Hemen bir kaşık yardımıyla şöyle çırpıcımı çıkarıyorum. İki buçuk bardak unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum ve karıştırıyorum. İki tane de iki pakette kabartma tozumu döküyorum üzerine. Karıştırıyoruz. İki buçuk bardak hepsini dökeceğim ve yedireceğim hamurumu arkadaşlar. Güzel bir yoğuracağız. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu. İki buçuk su bardağımı kullandım. Ununa göre değişim yapabilir. Kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olur. Şöyle dikdörtgen bir borcamıma içini yağladıktan sonra döküyorum. Hemen bu kadar basit. Hemen hızlıca hazırlayabileceğimiz bir tarif. Bir taraftan yüz seksen derecede fırınımı ısıttım. Hemen fırınıma veriyorum. Üzerine de yumurtasını süreceğim.
Hemen yumurtamı sürüp fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet, fırınımdan çıkardım. Ön sıcaklığı çıktıktan sonra da şöyle dilimledim. Şimdi hemen servis yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tanesini çıkarayım. Şöyle gördüğünüz gibi o kadar güzel olmuş, mis gibi kokuyor. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.